Herkese merhaba, Kelime Atölyesi'ne hoş geldiniz. Yine her zamanki gibi alışılmışın dışında on yeni sözcüğe çalışacağız. Özellikle son on yıl içerisinde YÖK DİL, Y D S ya da Y K S DİL gibi sınavlar arasından seçmiş olduğum bu sözcükleri anahtar kelime yöntemiyle burada birlikte çalışıyoruz. Amacımız kısa zamanda ve az emekle çok fazla sayıda kelimeyi kalıcı olarak öğrenebilmek. Dersimize ilk kez katılanlar için biraz alışılmışın dışında bir yöntem olacak ama çok uzun yıllardır bu yöntemle çalışan ve öğrenci yetiştirmiş biri olarak fayda görme konusunda emin olabilirsiniz. Dilerseniz hemen ilk sözcüğümüzle başlayalım. İlk kelimemiz maintain. Rakibine meydan okuyan şampiyon bu ünvanı uzun yıllar maintain, sürdüreceğini, koruyacağını iddia etti. Evet, ilk kelimemiz maintain demiştik. Burada bir boksörümüz var ringde. Görüyorsunuz, altın kemerini de havaya kaldırmış ve rakibine meydan okuyor. Ünvanını sürdüreceğini, ünvanını koruyacağını ilan ediyor bu meydan okuyarak. Bu boksörün rakibine meydan okumasının sebebini kendi ünvanını koruması, ünvanını sürdürmesi, maintain sürdürmek ve bu yüzden meydan okumak. Bu şekilde bu sözcükle, bu hikayeyle, bu görselle zihnimizde tutmaya çalışalım. İkinci kelimemiz emerge, ortaya çıkmak. Hükümetin aldığı kararla başlayan büyük imar çalışmaları sonucunda bambaşka bir şehir silüeti ortaya çıktı. Evet, burada da emerge yine fonetik bakımdan emerge, imar, emerge ve imar birbirine benzeyen sözcükler. O yüzden hükümetin almış olduğu kararla imar çalışmaları sonucunda görselden de göreceğiniz üzere bambaşka bir şehir silüetinin oluştuğunu, bambaşka bir şehrin ortaya çıktığını, bambaşka bir şehir planlamasının emerge olduğunu bu şekilde kelimeyi hatırlamaya çalışalım. Zihninize bu şekilde yazmaya çalışın. İmar ve emerge, imar çalışmalarının sonucunda bambaşka bir şehir silüetinin ortaya çıkması. Üçüncü sözcüğümüz accurate, doğru, kesin anlamında. Müzisyenin piyanodan çıkardığı ses, tellerin akordunun ne kadar accurate, yani ne kadar doğru ve kesin olduğunun kanıtıydı. Yine fonetik bakımdan akor ve accurate sözcüklerini benzetebiliriz. Aklımıza akor kelimesinden gelsin accurate. O kadar doğru ve o kadar kesin notalar, sesler çıkıyormuş ki piyanonun akordu doğruymuş. Yani bu da accurate, doğru ve kesin seslerin çıkmasına neden oluyormuş. Kelimemizi bu şekilde hatırlamaya çalışalım. Sıradaki kelimemiz require, gerektirmek. Dünya rekoru kırmak kolay değildir. Bu başarıyı elde etmek büyük bir disiplin ve fedakarlık gerektirir. Evet, require gerektirmek anlamında. Dünya rekoru kelimesinden aklımıza gelsin burada bu sözcük.
Fonetik bakımdan birbirine çok benzer sesler. Dünya rekoru kırmak için elbette çok fazla çalışmak gerekiyor, çok fazla disiplin gerekiyor, çok fazla fedakarlık gerekiyor. Dünya rekoru kırmak için bu gerekliliklerden yola çıkarak ancak bunları yerine getirdiğimizde dünya rekoru kırabileceğimizi düşünelim. Require, gerektirmek anlamında. Bir sonraki sözcüğümüz contribute, katkıda bulunmak anlamında. Durumu tamamen kontrol altına aldıktan sonra projenin başarısı için önemli bir fikirle katkıda bulundu. Evet, burada durumu kontrol altına alması ve kontrol altına aldıktan sonra katkıda bulunması, contribute, kontrol, fonetik bakımdan benzeyen sözcükler. Bu senaryoyla kelimeyi aklımızda tutmaya çalışalım. Katkıda bulunmak için durumu kontrol altına alması gerekiyordu. Ancak kontrol altına aldıktan sonra contribute, katkıda bulunacaktı. Kelimemizi bu şekilde hatırlayalım. Sıradaki kelimemiz assume, varsaymak. Toplantıya gelmeyen Asım'ı arayan patronu onun işi bıraktığını, varsaydığını iletti. Evet, assume varsaymak anlamında. Burada Asım isminde bir çalışanımız var ve o gün toplantıya katılmamış. Bunun üzerine de patronu Asım'ı aramış. İllüstrasyondan da bunu görebiliyorsunuz. Ve Asım'a telefonda toplantıya gelmediği için işi bıraktığını varsaydığını söylemiş. Assume, Asım, varsaymak kelimemizi bu şekilde hatırlayalım. Asım işe gelmeyince patron da işi bıraktığını varsaydı, yani assume etti. Bir sonraki kelimemiz decline, azalmak, reddetmek anlamında. Öğrencinin etik dışı teklifini duyan onurlu dekan bu teklifi anında ve sert bir dille reddetti. Evet, burada da dekanın öğrencinin yapmış olduğu bu etik dışı teklifi reddetmesinden hatırlayalım. Görselde de bunu görebiliyorsunuz. Dekan teklifi decline etmiş, yani reddetmiş. Aynı zamanda sözcüğümüzün azalmak anlamı da var. Bu senaryoyla, bu hikayeyle decline, azalmak, reddetmek kelimesini zihnimize yerleştirmeye çalışalım. Sıradaki sözcüğümüz transition, geçiş anlamında. Evet, dediğim gibi aslında tüm kelimeleri geçmiş yıllarda çıkmış olan sınavlardan seçiyorum. Burada birkaç sözcüğümüzü ekstra hangi sınavda çıktığıyla ilgili de bilgi verdim. Çok yakın tarihlerde olduğu için bunlar. Tabii ki daha önceki yıllarda aynı sözcükler Y K S dil sınavlarında ya da YÖK dil sınavlarında da bulunabilir. Buradaki transition sözcüğümüz geçtiğimiz yıl iki bin yirmi dört yılının Temmuz E Y D S sınavında yer alan bir sözcüktü. Coğrafi konumu sayesinde Trabzon Limanı uluslararası ticaret için her zaman önemli bir transit geçiş merkezi olmuştur. Esasen günlük hayatta kullandığımız bir kelime transit. Nispeten buradan da benzetebilirsiniz. Geçiş anlamında. Burada da Trabzon Limanı'nın uluslararası ticaret için önemli bir geçiş noktası olduğunu düşünelim. Bu bağlam cümlesinden de transition'ın geçiş anlamında olduğunu kalıcı hafızamıza aktarmaya çalışalım. Sıradaki kelimemiz dwell on, üzerinde durmak. Yine Temmuz iki bin yirmi dört E Y D S sınavında çıkmış bir kelime. Psikolog danışanına sürekli geçmişteki yanlışları Düşünüp durmayı bırakmasını ve çöldeki develer gibi yola devam etmesini söylerdi. Evet, yine burada bir danışman ve danışanımız var ve danışman her zaman şu cümleyi kuruyormuş. Artık geçmişteki konuları düşünüp durmayı bırak, dwell on. Deve gibi yoluna devam et. Biliyorsunuz develer çok dayanıklı hayvanlardır ve çölde bir şekilde yollarına devam ederler. Burada dwell sözcüğünü fonetik olarak deveye benzetelim ve bu senaryoyla da düşünüp durmayı bırakması gerektiğini, deve gibi yol alması gerektiğini, artık üzerinde durmaması gerektiğini, dwell on kelimemizi bu şekilde hatırlamaya çalışalım. Sıradaki kelimemiz conclusive, kesin, nihai anlamında. Yine Temmuz iki bin yirmi dört E Y D S'den aldığım bir kelime. Kesin ve nihai sonuçların olduğu raporu konsol masasının üzerinde unutmuştu. Evet, görselde de görüyorsunuz konsol masasında unutulmuş bir rapor var. Ve bu rapor kesin nihai sonuçların olduğu bir rapor. Ve bu conclusive konsol, konsol masasının üzerinde unutulmuş. Konsol masasının üzerinde unutulan raporlarda conclusive sonuçların olduğunu, kesin ve nihai sonuçların olduğunu düşünelim ve bu görselle bu sözcüğü hatırımıza yazmaya çalışalım. Sırada check test bölümümüz var. Yine dersimize ilk kez katılanlar için bu bölümde hemen kelimelerin anlatımının ardından kaçta kaçını hatırladığınız yönünde kendinizi test etme fırsatı. Aynı zamanda metodun ne kadar işe yaradığını da bu şekilde görmüş oluyorsunuz. Ama buna ilaveten her sözcüğü bir kez daha tekrar ediyoruz. O yüzden lütfen bu bölümü sonuna kadar izleyelim. Çünkü her zaman dediğim gibi bizim için tekrar, yani repetition çok önemli. Ancak bol tekrarla bu sözcükleri çok kalıcı şekilde öğrenebiliriz. Çok da oyalanmadan hemen ilk sözcüğümüzü hatırlamaya çalışalım. İlk kelimemiz maintain idi. Evet, burada bir boksörümüz vardı ve bu boksörün meydan okuması söz konusuydu. Bu boksör neden meydan okuyordu? Maintain'den aklımıza meydan okumak gelecekti. Ama meydan okumasının sebebi şuydu. Hatırlayanlar olduğuna eminim. Ünvanını sürdüreceğini ya da ünvanını koruyacağını söylüyordu, iddia ediyordu ve bu şekilde meydan okuyordu. Maintain, rakibine ünvanını sürdüreceği yönünde meydan okuması. Kelimeyi bu şekilde hatırlayacaktık. Eminim birçoğunuz sözcüğü hatırlayabilmiştir. İkinci kelimemiz emerge. Evet, bu sözcüğümüzü de hükümetin almış olduğu imar çalışmalarından, imar, emerge bu şekilde hatırlayacaktık. Bu imar çalışmalarının sonucunda bölgede bambaşka bir şehir silüeti ortaya çıktı demiştik. Emerge ortaya çıkmak anlamındaydı. İmar çalışmalarından sonra adeta yeni bir şehrin ortaya çıkması, emerge olması kelimemizi bu şekilde hatırlayacaktık. Sonraki sözcüğümüz accurate. Evet, burada da Akort kelimesinden bu sözcüğü hatırlayacaktık. Rahatlıkla hatırlayanlar olduğuna eminim. Hatırlayamayanlar için de şöyle ufak bir iki gene açıklama yapayım her sözcükte olduğu gibi. Piyanodan doğru seslerin gelebilmesi için tellerin akordunun nasıl olması gerekiyordu? Accurate olması gerekiyordu. Akorun accurate olması gerekiyor. Yani doğru ve kesin olması gerekiyor. Kelimemizi bu şekilde hatırlayacaktık. Accurate, doğru ve kesin anlamındaydı. Sonraki kelimemiz require. Evet, burada da dünya rekoru demiştik. Hatırlarsanız require, rekor bu şekilde hatırlayacaktık. Dünya rekoru kırmak istiyorsak da yapmamız gereken bir takım şeyler vardı. Ne dedik? Yapmamız gereken dedik, değil mi? Kolay işler değil. Bu başarıyı elde etmek için büyük bir disiplin, fedakarlık gerektirir demiştik. Require gerektirmek anlamındaydı. Kelimemizi bu şekilde hatırlayacaktık. Evet, sonraki kelimemiz contribute. Burada da durumu kontrol altına almıştık. Contribute, kontrol bu şekilde hatırlayacaktık. Ve kontrol altına aldıktan sonra projenin başarısı için de önemli bir fikirle katkıda bulundu demiştik. Kontrol altına aldıktan sonra katkıda bulunmak. Öncelikle acil durum gideriliyor, kontrol altına alınıyor. Sonrasında yeni bir fikirle katkıda bulunabiliyor. Contribute, katkıda bulunmak kelimemizi bu şekilde hatırlayacaktık. Umarım siz de çok rahatlıkla hatırlayabilmişsinizdir. Sıradaki kelimemiz assume. Burada da Asım isminde bir çalışanımız vardı. Hatırlarsanız assume, Asım hem yazım hem fonetik olarak birbirine benzeyen sözcükler. Size kolaylıkla kelimenin anlamını çağrışım yaptıracaktır. Bu arkadaşımız yani Asım toplantıya katılmamıştı ve bunun üzerine de patronu Asım'ı arayarak işi bıraktığını varsaydığını söylemişti. Assume varsaymak anlamındaydı. Patron Asım toplantıya katılmadığı için işi bıraktığını varsaydı. Assume varsaymak kelimemizi bu şekilde hatırlayacaktık. Sıradaki kelimemiz decline. Burada da decline'dan yola çıkarak dekana yapılan bir teklifin olduğunu düşünecektik. Etik dışı bir teklifti bu. Ve etik dışı olduğu için de onurlu dekan ne yapmıştı bu teklifi? Decline etmişti. Yani reddetmişti. Decline reddetmek demiştik. Umarım ki çok rahatlıkla sözcüğü hatırlayabilmişsinizdir. Sonraki kelimemiz transition. Burada da yine kelimenin içerisinde geçen transit, yani bizim günlük hayatta kullandığımız transit kelimesinden yola çıkarak anlamını hatırımıza getirecektik. Trabzon Limanı uluslararası ticaret için her zaman önemli bir transit geçiş, transit noktası, yani önemli bir geçiş noktası demiştik. Transition geçiş anlamındaydı. Umarım ki çok rahatlıkla kelimeyi hatırlayabilmişsinizdir. Sonraki sözcüğümüz dwell on. Evet, burada da hatırlarsanız dwell on deve. Bu çağrışımı hatırlayacaktık. Deve gibi devam et diyordu psikolojik danışman kendi danışanına.
Neden deve gibi devam et diyordu? Çünkü çok fazla kafasına taktığı şey vardı ve bunların artık üzerinde durmayı, dwell on, üzerinde durmayı bırak ve sen yoluna devam et, deve gibi devam et diyordu. Dwell on bir konunun üzerinde durmak, düşünüp durmak anlamındaydı. Kelimemizi bu şekilde hatırlayacaktık. Ve son kelimemize geldik. Conclusive. Bu kelimemizde conclusive yine fonetik bakımdan konsol masasının üzerinde unutulan rapor demiştik. Ve bu konsol masasının üzerinde unutulan raporun içerisinde ne vardı? Conclusive sonuçlar vardı. Yani kesin, nihai sonuçlar vardı. Conclusive için kesin, nihai demiştik. Umarım ki çoğunlukla hatırlanan kelimeler arasında olmuştur bu sözcüğümüzde. Evet, kaçta kaç yaptığınızı benimle de paylaşırsanız çok sevinirim. Yorumlarda bunları görmek beni motive ediyor. Videoyu sonlandırmadan önce çok ufak bir iki hatırlatma yapmak istiyorum. Amacımız kısa zamanda çok fazla kelimeyi edinmek ya da öğrenmek, ezberlemek demiyoruz. Bağlamsal cümlelerle, daha önceden bildiğimiz sözcüklerle bu karşımıza yeni gelen kelimeleri zihnimizde imgeleştirerek hatırımıza almaya çalışıyoruz. Ancak tekrarın önemini her zaman vurguluyorum. Çünkü bizim için sözcüklerin kalıcılığı tekrarlarla sağlanacak. Herhangi bir ön çalışma gerektirmeyen derslerimizi ara ara dinler ya da izlerseniz bu kelime bilginize çok büyük katkı sağlayacaktır. O nedenle mutlaka düzenli tekrar etmeye çalışalım. Ve yine sonraki derslerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Gelecek dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.